Yapılan çağrılar var. Biz de söyleyelim. İşte valilikten gelen camiler açık, spor salonları açık, okul bahçeleri açık olacak. Buralar tercih edilebilir. Ama ne zamana kadar ve nasıl, bu önemli bir soru işareti. Dediğim gibi İstanbul'un belki de en önemli meselesini bir kez daha hatırlamış olduk ve bu seferlik belki de ucuz atlatmış olduk. Şu an için İstanbul'da Saraçhane Parkı'nda son durum bu Seda.
Burak Özcan, İstanbul'da Saraçhane Parkı'nda nispeten azalmış bir kalabalık var ama evlerine girmekten korkan, tedirgin olan pek çok kişi, genci yaşlısı, çoluk çocuk parklarda hala. Bakalım Çağlayan'da durum ne? Bu defa adresimiz Çağlayan olacak ve sözü Melike Şahin'e bırakacağım.
Seda, biz de bir parktayız. Abide-i Hürriyet Parkı burası. Öğle saatlerinde oldukça yoğundu. Çok fazla insan buraya geldi. Hatta hazırlıklarını yapıp geceyi geçirmek üzere buraya gelmişlerdi. Ama şu saat itibariyle o kalabalığın ciddi şekilde azaldığını belirtelim. Ama çadır kuranlar var. Şimdi İsmail Kamis ekrana getirecek. Geceyi burada geçirmeye niyetli olan bir grup var. Kurulmuş çadırlar var. Ama yine de onlara sorduğumuzda, yani kalabilecek misiniz diye konuştuğumuzda da yine de tam emin değiller. Çünkü şu anda burada hissedilen sıcaklık 9 derece. Biraz rüzgar da başladı. Ağaçların etkisiyle oldukça serin. O nedenle bazıları için artık soğuk korkunun önüne geçiyor, endişenin önüne geçiyor diyebiliriz. Hazırlanıp eşyalarını alıp gelenlerin bir kısmı az önce, yayından kısa bir süre önce buradan ayrıldılar. Bir kısmı kalmaya niyetli ama gece ne olur bilemiyoruz diyorlar. Birçoğu aslında evlerine güvenmiyor. Kalacakları binalara güvenmiyorlar. Bu nedenle depreme bir daha olursa eğer evde yakalanma riskini göze alamıyorlar, endişeleniyorlar. O nedenle burada kalmaya çalışıyorlar. Ama çocukları olanlar var. Özellikle onlar için oldukça zor. Parkta oyalanan çocuklar var şu saat itibariyle hala. Gün henüz kararmadı. Ama ilerleyen saatlerde ne olur şu anda açıkçası onlar için de belirsiz olduğunu söyleyelim. Biz yayın öncesi birçoğuyla sohbet ettik. Örneğin bodrum katlarda kalanlar, zemin katlarda kalanlar, eski binaları olanlar biraz daha endişeliler. Onlar biraz daha açık havada vakit geçirmek istiyorlar. Oldukça şiddetli bir depremde. Özellikle Avrupa yakasında çok şiddetli hissedildi sarsıntı. Ve artçılar da en az o deprem kadar hissettirdi etkisini. Bu yüzden de o mevcut korkularımız, travmalarımız tetiklendi. Ve bu gece eve girmek herkes için, aslında İstanbullular için biraz zor olacak. Herkesin aklının bir köşesinde acaba yeniden deprem olacak mı endişesi var. Fakat bakalım Bu soğuk acaba korkuların, endişelerin önüne geçecek mi? Onu ilerleyen saatlerde göreceğiz. Hala birçok parkta, özellikle Avrupa yakasında insanların yer aldığını, bulunduğunu biliyoruz. Çadır kuranların olduğunu biliyoruz ama öğle saatlerine göre yoğunluk azaldı. İstanbul trafiği de öğle saatlerinde o depremin ardından çok yoğunlaşmıştı. Aslında bugün 23 Nisan olması sebebiyle trafik yoğunluğu oldukça azdı. Okullar tatil olduğu için, birçok kurumda resmi tatil olduğu için. Ancak depremin ardından herkes adeta yollara döküldü ve trafik oranı %80'e kadar ulaşmıştı gün içinde. Şu anda onun tekrar çok azaldığını görüyoruz. Biraz o yüzden de İstanbulluların artık bir noktada yerleşik hale geldiğini tabiri caizse, yani ya evlerine muhtemelen gittiler ya da artık belirli noktalarda ikametlerini sürdürüyorlar. Arabalarında kalmayı düşünenler var. Ama biraz daha o trafiğin, yollardaki halin azalmış olduğunu söyleyebiliriz. Az önce Burak ve Osman da hatırlattı aslında, okulların, camilerin, spor salonlarının da bu gece açık olacağı belirtildi İstanbul Valiliği tarafından. Evlerine girmek istemeyen, dışarıda da duramayacak olanların bu noktalara da, okullara ya da camilere, spor salonlarına da gidebileceğini yeniden hatırlatmış olalım.
Zor bir gece bekliyor İstanbulluları. Şimdi de bağlantımız olacak, yine canlı bağlantılarla devam ediyoruz bu bültene de. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi'ndeyiz. NTV'den orada Deniz Tüysüz var ve bir konuğu var yanında, deprem uzmanı Haluk Eyidoğan. Bakalım ne konuşacaklar bugünkü depreme ilişkin Deniz.
Seda, sen de söyledin. Profesör Doktor Haluk Eyidoğan deprem bilimci konuğumuz. O da AKOM'da yapılan bilim kurulu toplantısına katılan isimler arasındaydı. Şimdi depremle ilgili sorularımızı yönelteceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk. Geçmiş olsun.
Efendim şimdi 6.2 büyüklüğünde bir deprem İstanbul'da meydana geldi. Bu ne anlama geliyor? Biz bunu nasıl okumalıyız? Kuzey Marmara fayını, yani KAF'ın hangi kolunda ve bu kol kırıldıysa tam anlamıyla ne olacak? Bir stres birikmesi mi oldu, boşalması mı oldu? Ne diyeceksin?
Şimdi sizin bu sorularınız çok akademik. Ya oturup makale yazmak lazım. Bu sorularınızın hepsinin cevabı akademik çalışmalar sonrası ortaya çıkabilecek şey ama şimdi öyle bir coğrafya ki Marmara bölgesi, Kuzey Anadolu fayının Kocaeli'nden, Körfezi'nden çıkan kolu Saros Körfezi'ne kadar uzanırken Marmara'nın ortasından geçiyor gidiyor.
Tabii bu tek bir hat değil. Bunun sağında solunda, kuzeyinde, güneyinde başka küçük faylar da var. Ve hareket ediyor. Bu hareket yılda 2 santim. 2,5 santim falan, 2,5 santime kadar uzanıyor. Bu hareket milyonlarca yıldır durmuyor, hareket ediyor. Bu hareket sırasında işte bazen depremler oluyor. Çok küçük depremlere mesela baktığınız zaman fayın yerini görüyorsunuz zaten. Şimdi burada yani bu deprem tarihi yazılmaya başladığından beri 2000 yıllık bir deprem bilgisi var Marmara bölgesi için.
Denizlere döneriz ama İçişleri Bakanı bir açıklama yapıyor. Sayın Yerlikaya'ya kulak verelim, tekrar akama bağlanacağız.
Yerin yaklaşık 7 kilometre derinliğindeki deprem toplam 13 saat 13 saniye düzeltiyorum sürdü. Silivri açıklarında 24 kilometre uzaklıkta olan deprem başta İstanbul olmak üzere Tekirdağ, Yalova, Bursa, Balıkesir illerinde de hissedildi. Saat 17.55'e kadar en büyüğü 5,9 olmak üzere 127 artçı deprem meydana geldi. Bu artçı depremlerin biri az önce ifade ettiğim 5,9 büyüklüğünde en büyük olanı, 4 ve üzeri olan artçı deprem sayısı da toplam 7. Değerli arkadaşlar, depremin ilk anından itibaren Ankara'da AFAD Başkanlığımızda Bakan Yardımcımız Münir Karaloğlu Başkanlığında TAMP ve onun çalışan grup başkanları ve yine aynı şekilde İstanbul Valimiz Davut Bey'in başkanlığında burada AFAD TAMP İstanbul grupla ilgili bütün bu kıymetli arkadaşlarımız bir araya geldi. Şükürler olsun böyle büyük bir depremde şu ana kadar can kaybı ve yaralı bir vatandaşımız bulunmamaktadır. Her depremde olduğu gibi ilk yaptığımız nedir? Tarama, yani depremin bir olumsuz bir izi sahada var mı yok mu? Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunun için de yine burada AFAD koordinasyonunda tüm kamu kurum ve kuruluşları, Büyükşehir 39 ilçe belediyesi, aynı şekilde itfaiye dairesi, emniyet, jandarma, birinci ordumuz, yani devletimize ait yerel, merkezi tüm birimlerin tamamı buranın koordinasyonunda ve buranın İstanbul Acil Müdahale Planı kapsamında daha önce sayısını ben unuttum valiyken aynı şekilde Davut Valimiz döneminde de defalarca ve defalarca yapılan toplantıda belirtilen plan uyarınca herkes kendi görev alanıyla ilgili sahada tarama yaptı.